Selamlar arkadaşlar, ben Burak. Bu videoda Katarina vs Pantheon matchup'ını göstereceğim size. Ve karşısı full AD. Full AD takıma karşı nasıl oynamalısınız bir yandan da onu göstereceğim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şöyle Q atarak başlayalım adamı. Şu stack'i olunca geri durmamız gerekiyor. Q'sunu yemememiz lazım. Çok vuruyor çünkü. Bir de early game'de Pantheon çok güçlü olduğu için hele hele evet yedik. Katarina'ya karşı falan çok güçlü oluyor normal şartlarda ama late game'e doğru biz kazanıyoruz. Pantheon ne kadar kasılmışsa kasılsın. Bir yerden sonra düşüyor. Erkenden bitirmeleri lazım oyunu o yüzden. Girmeyeceğim adama. 5 stack'i var şu anda. Şöyle minyonlardan sektirerek adama vuruyorum. 3 level'da girebiliriz adama bu arada. Belki. Şu an tek yapmamız gereken safe durmak. Bu arada bu hesap Elmas 2'ye yükseldi ve Elo'su çok yüksek. Hani Grandmaster Challenger'lar geliyor full. Hiç elmas falan geldiğini görmedim.
Merhamet.
Bakalım bunu da Challenger'a kasmaya çalışacağım. Öldü şu anda ya. Benim flash'ı görmediniz arkadaşlar. Benim flash'ı görmediniz. Ama kestik adamı sonuç olarak. Siz neticeye bakın. Bu adam ölür müyüz? Ha, Word bu arada. Lane'i de ittirdik. Artı 2 kill aldım. Bu ikinci kill almam çok worth çünkü 1200 gold'um oldu. Direkt bir item alacağım.
Dostlarını yakın tut.
Ve bunu stacklediğim zaman adamlar bana hasar atamayacak. İlave 15 zırh veriyor. Kendisinden de 30 zırh geliyor. 45 zırh geliyor bize. Çok ilginç. Base atmış. Okey. Mundo ejder mi aldı gerçekten?
Seçimimi yaptım.
Şuna gel abi. Tamam. Yani free kill'de onu kaçırmamamız lazımdı. O yüzden çok SS attım adama. Onu kaçırsaydık üzülürdüm ya.
Katliam başlasın artık.
Şu anda rahat oynayabilirim bu arada. Hiç sıkıntı yok. Şöyle. Adam bana hasar vuramıyor gördüğünüz gibi. Çok güçlüyüz şu anda.
Dönüş yok.
Güzel tuttu. Ha. Tamam, flash'ını aldık, o da iyi. Burayı hızlıca itelim. Selamun aleyküm.
Aa, bir şey yapamadık ya. Adam çok hızlı koşuyor arkadaşlar. Hani Pantheon'un kendisi hızlı koşuyor. Bir de çizme almış. O yüzden yetişemiyorum. Keser mi onu? Güzel kesti. Ah, onu da kesiyordu neredeyse. Direkt Hextech'e rushlayacağım. Ayakkabı almayacağım. Çünkü Hextech'e rushlamamız lazım artık. Ayakkabı alırsam Hextech çok uzun sürede bitecek. O yüzden gerek yok. Bunlar çok konuşuyor ya. Genel olarak TR'deki insanlar çok konuşuyor. O yüzden sustur al yapmayacağım yok.
Seçimimi
Zevkli oluyor böyle chat'i izlemek. TKP benim takımda, adam gitmiş Sihir almış abi. İlginç. Vallahi ilginç. Ben buradan devam ya. Pantheon bot lane'de. Ben buradan bir tane daha barikat alırım. Ya da koşayım şuraya.
sadece aptallar
Ha.
Oy oy!
Tamam, kaçtım ben buradan. Bak arkadaşlar, bunu iki video önce göstermiştim Katarina rehber videosunda. Böyle kötü durumlarda kaldığınız zaman golemden Q atıp duvardan geçebilirsiniz. Adamın flash'ı yoktu zaten. Beni kovalayamazdı. Bir barikat daha alacağım buradan. Adam ejderde. Mundo.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Evet, ikinci ejderi de aldı adam. Yani Graves Jungle'da nasıl tank Mundo'ya iki ejder verebildi anlamış değilim ama. İlginç yani. Bir şey denmez. Hextech'i bitirmem lazım acilen. Power Spike'ımız burada başlıyor. Keşke şuradan dolansaydı. Aa, <laughs> abi Pantheon neden bekliyor ya? Ay yani şurada neden bekliyorsun oğlum? Ben lane'e gitti zannediyorum adamı. Abi bu adam ne yapıyor? Merkür falan almış ya. Allah Allah.
Tut
Adamlar tekrar alacak yani. Gelmeniz lazım artık. Of. Bir al abi, al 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 al. Al şunu. Umarım Lucian çalmaz. Umarım çalmaz. Ha, okey, öldü. Yani iyiydi. Güzel fight'tı. Bütün stunlarını Graves harcadıkları için ben de rahatça girip aralarına ulti attım. Kestik hepsini. İlk item hiçlik almam lazım bu arada. Kesinlikle. Ondan sonra Zhonya'yı rushlarım belki. Belli olmaz.
Keyifle.
Abi kesmen lazım onu ya. Aa, neyse.
Dönüş.
Bu arada çarp atınca bu adam hızlanmıyor mu? Büyücülükten girdiği ürünle. Ya da sadece Ignite'da falan mı oluyor bilmiyorum. Neyse, hiçliğimiz bitti. Hiçlik bitti. %40 büyü nüfuzu. Şimdiki gideceğimiz yol Sihirbaz pabuçlarını bitireceğim. Zhonya bitireceğim, ondan sonra Rabadon belki. Belki Morello. Bakalım.
Hedefe doğru.
Help me please. Please help me, help me. <laughs> Tamam tamam, çıktım ben. <laughs> Abi böyle bir kesiş yok bu arada ya. Yani <laughs> Nautilus'un Mundo'nun arasına girip çıktım bir de ya. Nautilus bana ulti falan atmıştı bir de üstelik. Kronometre almam lazım bu arada. Şart bu. Artık. Yoksa shutdown'u falan vereceğim.
Seçimimi yap.
Hiç iyi olmaz. Shutdown'u vermem. Alalım hemen. Ultisini aldık Mundo'nun. İyi. Fight'ta ultisi olmayacak. Ejder çıkıyor. Kayıp mı ettik burayı? Evet, kaybetmişiz. Nasıl kaybettik abi biz burayı?
Neden?
Oo shit. Geliyorum. Geliyorum arkadaşlar. Yok, yapacak bir şey yok ya. Yani bizim takım nasıl ölüyor abi ya? Benim moralle çıkmam lazım arkadaşlar acilen.
Evet, Thresh'imiz de öldü. Thresh ne yapıyor orada? <laughs> Abi çok garip oynuyorlar. Ne yapıyorsunuz oğlum siz ya? Oyundan bir haber oynuyorlar. O Vayne'i kesebilecek misiniz? Ha, kestiler. Helal oğlum. Vayne güzel. Böyle hata bekleyerek kazanabiliriz. Geliyorum ben de. Asıl hasar kaynakları gitti bu arada. Abi hiçbir şey basamadım ki. Neyse kazandık ama fight'ı. Çok iyi lan. Bak. Vayne ölünce herkes ölüyor abi. Adamların hasar kaynakları yok. Lucian zaten adam akıllı bir damage atamıyor. Pantheon da düşerse oyundan kazandık. Yani çok basit. Acil Morello çıkmam lazım çünkü ölümün dansı falan geliyor Vayne'den. 17 level olmuş adam. Artı Mundo var falan filan. Çok acil almamız lazım.
Belaya hazır mıyız?
Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Camille çok güzel oldu.
Seçimimi yap.
Abicim bir salar mısın beni artık ya? Yok yani. Allah Allah. Abi ben bu takımla nasıl kazanabilirim acaba bu oyunu? <laughs> Lucian komboya bak. 2 dakika intlemeden eli kolu birbirlerine dolaşıyor 2 dakika intlemeyince bizim takımın ya. O Vayne'i kesmemiz aşırı zor olacak ya.
Aptallar tereddüt eder.
Okyanus da çıkıyor, ne yiyeceğiz? Okyanus çıkınca alamayacağız ki. Adamlar okyanus ruhunu da alacak. Tam da Mundo'ya göre ejder atmışlar ya bir de. Şansa bak. Wave Clear şampiyonumuz da yok ya. Bilmiyorum nasıl tutacağız. Adamların baronun bitmesine çok az kaldı ama.
<laughs> Oynayışlara bak abi. Ölmeyecek o ya. Yani GG arkadaşlar. Ben bir şey diyemiyorum. Samira'yla Camille leşti. Başka bir şey diyemeyeceğim. Oyun sonu hasarlarını gösterip videoyu bitirelim. Ayrıca ligleri de göstereyim. Evet abi bakalım. Dediğim gibi Grandmaster Challenger Elo'ydu. Şöyle teker teker ligleri göstereyim. Bir tane Challenger vardı. Hangisiydi o? Buydu galiba. Aynen, şampiyonluk. Attığımız hasarları da gösterelim. Unlucky bir oyundu. 20K bir hasar atmışız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız videoyu beğeni atarak bunu gösterebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.